<laughs> İyisin iyisin. Göbüşün doyacak, bakma. Lan ne oluyor? Aa! Nasıl ya? Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu geçti Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Garten of Banban oynayacağız ama mobil versiyon. Evet, şu an karşınızda gördüğünüz ekran Garten of Ban Ban mobil oyunu. PC'cikler. Neredeyse birebir bilgisayardakiyle aynı gibi ayarlar bile koymuşlar. Hemen bakalım, çok merak ettim. O grafik ayarı mı o? Woo! Şunu hemen best yapalım, en iyisi yapalım PC'cik. <laughs> Başka ne var? Parlaklık fulle fulle abi fulle. Kör Gaffur. <laughs> Evet güzel. Kaydet. Bak ayarlar olması mesela çok güzel şu an için. +1. Pisicikler, oyunu hem oynayacağız hem inceleyeceğiz, eleştireceğiz, yorumlayacağız. Çünkü yani neredeyse tüm oyunların mobili biraz kötü çıkıyor gibi gibi. Başta Poppy Playtime bayağı eleştirmiştik. Play diyelim ve bakalım. Huh. Tamam, gene aynı ekran. Çocuk sesleri. Her şeyi tek tek yapacağım ki pisicikler bilgisayardakiyle aynı mı değil mi, aradaki farkları da bulmaya çalışırız. Şu an için fark yok. Kaptan Fiddles sen de aynısın, hoş geldin. Hobilik. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Orijinalde böyle bir şey yok. Pisicikler bakın, mobilde oda kırmızılandı. Kırmızı ışık. Normalde burası kararıyordu. Evet, ilk farkı bulduk pisicikler. Hemen detektif, detektif Gaffur. <laughs> Bunlar ne? Oo. <laughs> Bu ne? Oyunun yarısı nerede? Pisicikler. Joystick, yürüme. Bu da galiba bir şeyler alma, el işareti. Bu ne bilmiyorum. Bu da galiba Kiha'yı kullanma. Evet, yarısı pisicikler kontrol, diğer yarısı oyun. <laughs> Oyunun %50'si kontrolde. Sizin yapacağınız mobil oyuna ben. <laughs> Bu ne lan? Kedi vuruşu yapayım böyle, ben böyle mobil oyuna. Oyunun yarısı gözükmüyor ki kontrol tuşundan. Abi hassasiyete bakar mısın? Ah, <laughs> çıldırıyor şu an. Of of, grafiklere bakalım. Evet, grafiklerden ödün vermemişsiniz. Bayağı iyi. Yani neredeyse bilgisayardakinden daha iyi diyeceğim yani, o kadar iyi. Aydınlatmalar, ışıklar. Göze bayağı güzel geliyordu işte, oyunun yarısı keşke kontrol tuşu olmayaydı. Ve şu hassasiyet de çok kötü olmayaydı. <laughs> Çok kötü. Hop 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 bak bak alana kadar. Hobilik. Of, işkence yemin ederim şu an için. Aa! O hadi. <laughs> Hobilik. Ha, açtık kapıyı pisicikler. Buradan Kiha'mızı alacağız. Kiha'mızın kumandasını alabilirsek tabii, kontroller mükemmel ya. <laughs> Tamamdır, bekle şimdi Kiha'nın pilleri. Her şey aynı. Değişen hiçbir şey yok. Oy oy.
Ya abi bu kontroller ne? Pisicik şu an bak. Ah! Hem kasıyor da takılıyor da donma da var. Evet, denk getirirsek şöyle bismillah. Aa, bu oyun olmamış ki. Ne güzel sevindim. Garten of Banban'ın mobil oyunu çıkmış. Aa ne güzel. Aa ne güzel içerik dedim. Şu Banbanları bir de mobilde görelim dedim. Ama şu karşılaştığım manzaraya bak. Oyunun yarısı %50'si kontrol tuşları. <laughs> Ve kontrollere bakın yani. Kiha, tamam Kiha da aynı, değişen bir şey yok. Hemen oy, şuralara basalım Kiha'cığım. Hobilik, hobilik, hobilik. Aman tam denk getirelim. Hop. Tereret. Hadi ama ya. Evet güzel, tek seferde yaptık. <laughs> Hop hop. Hobilik. Pisicikler, oyunda donma kasma yok ama maalesef kontrollerde donma kasma var. Mesela bir yere basıyorum algılamıyor. İki defa basmam gerekiyor falan filan. O pil A'ya bakalım hemen. Şu an tüm modum düştü yani. Güzel bir oyun beklerken. Tamam, güncellemelerle bunlar düzelir bak ha. Bir kere şöyle bir joystick mi kaldı? Hangi milattan önce falan kaldı galiba bu. Normalde benim patim şöyle ekrana değse, ben şu an telefondan oynuyorum bu arada. Emülatör değil. Emülatörde açılmıyor oyun. <laughs> Normalde böyle ekrana dokunsak böyle dönmemiz gerekiyor ama şöyle bir joystick koymuşlar. Ne kadar saçma. Bu tarihi eser bu arada pisicikler. Ay çok kötü. Devam. Devam. Dön dön dön. Ben bu oyunu bitirebilirsem iyi valla. <laughs> Şu an eziyet çekiyorum. Patilerim eziyet çekiyor. Oblik. Yani ne kadar grafiği iyi yaparsan yap Banban. Ya olmamış, kurtaramamışsın. Bu kontroller çok kötü. Aa! Dondu, iyice dondu. Eyvah, 6 tane yumurtayı nasıl toplayacağım? 1. Allah. 2. Hadi al şunu. Heh, tamam. Oblik oblik oblik. Ay oy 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 oy. Lan. <laughs> Azıcık dokunuyorum patimle, tamam mı? 360 derece dönüyor, 180 derece. Hobilik. Hobilik hobilik. Hı. Evet, bir de kaydırağa çıkalım bakalım. Ay düşüyordum bak. Tamam. Dön artık, lütfen dön. Bak Mevlana'yı çağırırım ha. <laughs> Heh. Buton geldi galiba. Şimdi Kiham'la butona basayım da. Niye yavaşladı bu karakter? Abi <laughs> uzaya çıkacağım ya. <laughs> Çıldıracağım ama bak. Azıcık dokunuyorum. Azıcık bir kuvvet uyguluyorum. Uzaya çıkıyorum. Çok kötü olmuş ya. Çok kötü olmuş. Çok çok kötü olmuş. Olmamış bu oyun. Lafımı da esirgemiyorum yani. Kusura bakma. Garten of Bang Bang. Abi hadi sene bastık ya. Kiha. Kiha da bozulmuş mobilde. <laughs> Çıldıracağım ya. Kiha hadi sene.
Abi Kiha yok ki. Önce çağıralım bir. Benim suçum, pardon Kiha. Geldin mi? Geldiysen 3 defa masaya vur. Ey ruh. <laughs> Neredesin? Kiha? Ben kör müyüm? Kiha yok pisicikler. Aha gelmiş lan, şuradaymış. <laughs> Kiha dedi ki keyfimin kahyası ne zaman isterse o zaman gelirim dedi. Kiha, kahya, hu hu, hobilik. Hadi artık. Hah, oh be. Huh. Şu oyunu bir an önce bitirmek ve şu eziyetten hemen kurtulmak istiyorum. Yani şu an şu oyunu oynuyorum ya pisicikler, eziyet çekiyorum. Yani normalde oyunu oynamak zevkli bir şeydir ya. Bu kadar çok gömdüm ama. Ya dön artık. Evet, al bakalım. Opil A. Hobilik. 1 2 3 4 5 ve yes. Mi? Aa, bir tane daha kalmış. Hop. Aa, şurada şurada. Onu da hemen alalım pisicik. Hayır, ben şey merak ediyorum. Bu kontrollerle Opila'dan nasıl kaçacağım? Ulan Opila bak. <laughs> İyisin iyisin. Bugün karnın doyacak bak. <laughs> Kaçamayacağım senden. Beni yiyeceksin bak. Ya imkanı yok, kaçamam bu kontrollerle. Oy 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 oy. Heh. Huh. Hadi gidelim pisicikler. Çekicimizi alalım. Yani şu an çekiç bile bana çok çekici gelmiyor yani. O kadar modum düştü. Oy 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 oy. Özür dilerim, özür dilerim. Kontroller yüzünden oluyor. Benlik bir şey yok. Kiha gel ulan. Tat tat tat. Hop. Hay vinç getireceğim ha. Şu dönmeyi yapmak için vinç getireceğim yani. Ay. Bir şey de göremiyorum ya, korkuyorum. Evet, hadi bakalım Kihacık. Buton açıldı. Güzel. Neresi güzel lan? Birazdan Opila'ya yem olacağım pisicikler. Bence hiç de güzel bir şey değil. Çünkü kaçamayacağım yani. Ay, daha yürüyemiyorum ki Opila'dan kaçayım. <clears throat> Dön artık lütfen. Hobilik. <clears throat> Tamamdır. Ay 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 ay, dön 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 dön. <laughs> Hop hop hop. Çok çok merak ediyorum. Burada ne yapacağız acaba? Zıplama varmış lan. Abi ben hepsini aynı anda nasıl basayım? Benim iki tane patim var minnacık. <laughs> Hobilik. Asansör bir tık yavaş mı, bana mı öyle geldi? Uy. Yani şeye göre, PC'ye göre. Oy koş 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 koş. Aa, renkler var burada. Renkleri halledelim hemen. Ve turuncu. Değil mi pisicikler? Bu turuncu. Ama bakın burada turuncu o olmuyor. Hop.
Bak turuncuyu göremiyoruz, gördünüz mü pisicikler? Çünkü o anda hepsi yeşil yanmış oluyor. Yeşili görmüş oluyor. Aslında turuncu o. Hu hu. Bu bilgiyi de vereyim dedim. Şurada gene şey var mı? Yumurta var mı? Onu merak ediyorum. Göremiyorum ki. Nasıl? Aa. Pisicik burada bir şey vardı hani gizli yumurta falan filan muhabbeti. Ha, burada kalkmış, öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey. Hoblik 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 hoblik. Oy. Evet geliyor. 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 Sen de gel. Kiha gel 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 gel. Yem olmayalım inşallah, yem olmayız. <laughs> İyisin iyisin. Göbüşün doyacak. Bakma. Lan ne oluyor? Aa! Nasıl ya? Pisicik? Böyle bir şey var mı? Ha? O pila oradan gelirken beni öldürdü. What? Bir daha öldürecek mi bakayım? Ay dur, uzak durayım bir. Tamam şu an bir şey yapmadı. Ona yakınlaşmamam mı gerekiyor? <laughs> Abi ben anlamadım. Aa, Kia. Kia bas. Bas bas bas. Pisicikler orijinalde de böyle bir şey var mıydı? O pila karşıdan gelirken ben dibine girince beni öldürebiliyor muydu? Ben nasıl koşacağım? Koşacağım. Evet. Ah, ah, ah. Abi imkanı yok benim bunu yapmamı. Ah, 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 ah. Hadi, hadi, hadi. Bas, bas, bas. Lan bassana. Oğlum bas. Hayır, imkanı yok. İmkansız pisicik. Abi gene geliyor. Nasıl yapacağız bunu pisicik? Ya dönsene be, yeter be. Vallahi bak sinirlendim ha. Hadi sen de buton çık artık. Kia gel. Hı. Tamamdır. Bakayım o playa. Sen daha demin beni niye yedin la? Daha başlamamıştı şey kovalamaç. Evet ben hop atladım bile. Daha şeyim bu sefer. Bir tık daha. Hadi. Hadi ama. Seri olmak zorundayım. Evet tamam geldim şuraya. Bastım. Bastım. Onu göremiyorum bile. Kaymıyor pisicik, kaymıyor. Donuyor. Yani o planı nasıl öldüğünü dahi göremedim. Neyse ki ikinci de hallettik. Of. Ay o ne lan? <laughs> Tahta fırladı önümden. Şaşırmıyorum artık yani pisicikler. Çünkü yarım olmuş. Hatta çeyrek olmuş bir oyun bu. Yarım bile değil yani. Bu telefonum ısındı şu an. Patim yanıyor. <laughs> Patlamasın. Bım. Obilik. Jumbo lütfen beni buradan al. Asansörü çalıştır ve gidelim bu diyardan. Pisicikler şu an Jumbo'nun yanına o kadar çok gitmek istiyorum ki şu eziyetten kurtulmak istiyorum.
Nerede? Buton mu vardı burada? Hı, buton. Şimdi izlerken pisicikler belki hani Gaffur abi abartıyor, yapamıyor kendisi, oyuna laf ediyor diyebilirsiniz ama oyunu indirin ve kontrollerin ne kadar manyak olduğunu kendiniz görün. Bağımsızlar ya. Kendi kendilerine hareket ediyorlar yani. Kontrol. Ay ne oluyor lan? <laughs> Bak al işte. <laughs> İspatı. Hiçbir şeyin kontrolü yok. Ne kontrollerin kontrolü var ne oyunun kontrolü var. Pisicik durduk yere sandalye önünüze çıkabilir yani. Garten of Banban'de, mobilde. Ay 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 ay. Hadi ama. Heh, heh, heh. Hobilik. Oh. Takılma ve donmaları söylemiyorum bile. Hani oraya girmiyorum bile bak. Takılma ve donma da var kontrollerde. Ben bir an önce Jumbo Josh'ın yanına gitmek istiyorum ya. Vallahi onunla takılırım daha iyi bak. Evet, hobilik. <laughs> Oh, bitiyor bu işkence. Hadi bakalım. <laughs> Bye bye. Evet, işkence biterken bile işkence veriyor oyun bana. Çünkü şuraya basmak bile bir işkence. <laughs> Artık bitti. Bir yere basmama gerek kalmadı. Şöyle Jumbo Josh'ı görebileceğimiz bir yere geçeyim. Heh, tamamdır. Ben bıraktım şu an patimden. Hiçbir şey yapmıyorum. Bıraktım komple. Doğrusu oyununda bu kadar zorlanmadım ben ya. Götür beni yiğidim. Aslanım götür beni buralardan. <laughs> Jumbo Josh'ım benim. Korkmuyorum, götür beni. Al kucağına. Salla asansörü salla. Ah, bir dakika seni görelim, bir dakika görelim. Hop hop hop, alın pis. Bak göremiyoruz ki. Heh. <laughs> Ağzının içine girecektim döne döne. Evet. Umarım Garten of Banban ekibi bu mobil oyunu bir an önce düzeltirler. Bir güncellemeyle halledebilirler inşallah bu kontrolü, donmaları, kasmaları. O şeyi de kaldırın abi, joystick midir nedir onu kaldırın ya. Ben ekrana dokununca döndürebileyim kendimi yani. Çok saçma. Joystick mi kaldı? Normalde PC ve mobil versiyonlarını kapıştıracağım ayrı bir içerik videosu gelecekti ama şu an gelmeyecek çünkü ortada bir mobil oyun yok. Bu oyun olmamış. Gaffur abi çok sert eleştiriyorsun diyenler lütfen oyunu indirsin ve oynamaya çalışsın. Oynamaya çalışsın diyorum çünkü oynayamayacaklar. Hani oynayın demiyorum, oynamaya çalışın. Patinizden geldiği kadar. <laughs> Evet pisicikler, biz bence mobili bırakalım, orijinale dönelim, bilgisayar versiyona dönelim ve sizlere mükemmel bir video hazırlıyorum. Garten of Banban efsaneleri gerçek mi yalan mı testi. Bildirimleri açın ve bekleyin pisicikler. Bu videodan sonra o video ilaç gibi olacak. Marketteki en pahalı kedi maması gibi olacak. Huhu.